Bir dik üçgenimiz var. Burada alfa açısı verilmiş. Pekala, başka nelerimiz var? A B üç, B D bir, D C X. Evet, tanjant alfa bir ise x kaçtır deniyor. Tanjant alfa bir ise zaten alfa nedir? kırk beş derecedir. Peki şuraya da biz teta dersek burası da dik. Nereden biliyorsun? A B, B C'ye dik denmiş. Peki alfa artı teta'nın tanjantı nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşudan. Karşısı x artı bir birim. X artı bir bölü komşusu üç. Peki bu tanjant alfa artı tanjant teta bölü bir eksi tan A tan B. E, tan A tan teta değil mi? Tanjantın toplam formülünden. Tanjant alfa zaten bir artı. Tanjant teta ne? Karşısı bir, komşusu üç. O zaman tan teta bir bölü üç. bir artı bir bölü üç bölü bir eksi bir çarpı bir bölü üç eşittir x artı bir bölü üç. dört bölü üç bölü iki bölü üç eşittir x artı bir bölü üç. Yani dört bölü ikiden burası iki gelir. X artı bir bölü üç iki ise x artı bir altı, x beştir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur.